Nasıl olsa geceler sabaha. Aşk en büyük yalansa ben en büyük yalancı. Varsın hiç güldürmesin senin ananı. Sağ tıka basmadı. Sağ tıka basmadı negro. Helal. İnanamıyorum. Vallahi olacak. Ya abi yok böyle bir şey ya. Sağ tıka nasıl basamazsın oradan ya? Aşk en büyük yalansa benim büyük. Onlar götleri kaşınıyor da onlara sonra bakacağım ya. O aynen, onu öldürsene. Onu öldür. Onu at hatta yeşilin base'e. Patlatsınlar onu. Kazadan zararsız. İnanın umurumda değil. Arkamızdan dönen o dolaplar. Ananı Avradistan bayrağını amınımınç kumara sikomara. <clears throat> Allahu Ekber yatta geber. Oğlum sen kim köpek lan burada? 4 zümrüt. Bizim base tarafındaki yaprakların oraya malzeme attım. 9 zümrüt falan al hatta gördün. Derdim var artık tutamam içimde gitsem nereye kadar kalsam neye yarar. Dümdüz oraya attım, dümdüz. Hiç anlamadılar. Herkes neden düşman? Bu ne? Gulu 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 gulu. Ah! Fuck off negro! <laughs> Vay senin kafanı keseyim Napoli ya. Bir derdim var artık tutamam içimde.
Kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım. Hiç anlamadılar. Yok bu son perde oyun. Yok bundan sonra. İlahi ne alaka şu anda ya? Dinen de kardeşim bayram namazına gideceğiz. Sen rahat ol. Bir derdim var. Piç ya. <laughs> Tak tak. Bir derdim var içimde. Allah'ım Napolim ya. Kanka sen söyle demiştim ya, ben tüm sınıftan gizlinin var söyledim. Okey. İyi yapmışım. Oo, bu nasıl yol lan? Oğlum ortaokulda paf mı içiyor? Vay ananızı. Sizin gibi neslin amına koyayım ben ya. La beyler. Aa, kırmızı gözüküyormuş bende. Dedim ne oluyor? Görünmez birisi bed kaplıyor ama. La oğlum adamı ürkütme, adamı ürkütme. Anasını sattı, belasını herifin. Abi nasıl ya? Lan oğlum o. Ah, Napoli'mi unuttum. Geldi mi sana? Geldi değil mi? Of. Bak ne oldu biliyor musun? Şöyle geldim. Hop diye havada bak şöyle oldu. <laughs> Al ulan motivasyon. Bak. <coughs> Öyle. <coughs> Baba ölüyor. Yap bir. Oha o ne amına? Onu kim yaptı amına?
Bambaşka bir yol, bizdeki vizyon olamaz imitasyon. Ananın. Abi bir canın var ya, bir canı var. Annenin nikahı ya. Baş shift basıyor bir de. Otizmle eşek ya. Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon. Bambaşka bir yol, bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon. Helal Napoli. Napoli'nin gücü adına.